Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda C plus plus'ı Visual Studio uygulamasına kuracağız. Ve Visual Studio üzerinden bundan sonraki süreçlerde artık OpenCV'de geliştirmeler, uygulamalar yapacağız. Tabii OpenCV genelde Python üzerinden kullanılıyor. Neden? Çünkü kullanımı daha basit ve geniş kütüphane desteği var. Ancak C plus plus'ın da avantajları var. Bu avantajların en büyüğü ise C plus plus'ın makine diline çok yakın olması. Bu yüzden robotik kodlamada, gömülü yazılımlarda, e, görüntü işleme teknolojileri lazım olduğu zaman OpenCV'nin o, e, geniş skalasıyla C plus plus'ın o hızlandırılmış, daha doğrusu hızlı altyapısı birleşince zaten çok güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Bu sebeple C plus plus ile de OpenCV'yi geliştireceğiz. E bunu da yapmanın en iyi yolu Visual Studio'yu kullanmak. Visual Studio birçok paketi zaten hazır olarak bize sunuyor. E, onun haricinde tutup da işte ayrı ayrı paketler oluşturmaya çalışıp da işte, e, farklı I D E'lerde kullanmaya gerek yok. Mesela bazıları Visual Studio Code üzerinde işte ayrı ayrı kurulum paketleri kuruyorlar. Bunları birleştiriyorlar. Sonra C plus plus, OpenCV kullanabiliyorlar. Bu da pekala mümkün. Ama sorun şurada. Bu kadar zorlaştırmaya gerek yok. Hani zaten öncesinde bunu geliştirmişler. Biz ise hemen kullanımını yapacağız. Zaten hazır paketler var. Herhangi bir sorun çıkarsa, hazır kurulu paketlerde bir sorun çıkarsa biz yeniden manuel kurulum yaparız. Ancak şu anlık Visual Studio'da zaten hazır bir altyapının üzerine kurulum yapacağız. Çok fazla bekletmeyelim. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak Google'a geldim. Google'da, e, ne yapacağım? Buradan OpenCV download diyorum. Şimdi OpenCV'nin indirme seçenekleri arasındaki öncelikle web sitesini göstereyim bir. Burada OpenCV'nin logosu da şu şekilde. Üçgen, üç tane farklı renk var. Buraya Releases yani sürümlere geliyoruz. Ve sürümler arasından en sonuncu sürümü indireceğiz. Windows kurulum paketini direkt indirebiliriz ya da siz zip dosyasını indirebilirsiniz. Ben Windows kurulum paketini indiriyorum. Ama siz macOS veya farklı bir işletim sistemi kullanıyorsanız onun yerine direkt Sources'a girip buradan bekleyelim. Zip dosyası var. Zip dosyası direkt şuradan indiriliyor. Ve bu zip dosyasındaki OpenCV klasörünü alıp bilgisayarınıza bir yerde depolayıp sonrasında o klasörü referans göstererek OpenCV kütüphanelerini kullanabilirsiniz. Bunun da nasıl yapılacağını zaten birkaç dakika sonra göstereceğim. Zip'i iptal ediyorum ve kurulum paketinin açılmasını bekliyorum. OpenCV daha öncesinde bende kurulu, ancak burada sizinle beraber yeniden kuracağız. Tabii benim için bu kurulum geçerli olmayacak. Ben önceki kurulumum üzerinden devam edeceğim. Ancak siz yeni kurduğunuz kurulum üzerinden yaptığımız tüm aşamaları ilerletebilirsiniz. Evet, OpenCV dosyam indirildi. Şimdi Windows kurulum paketini buradan açıyorum. Ve burada bana sorduğu şey, e, benim OpenCV dosyalarımı nereye aktaracağım? Şimdilik Downloads klasöründe, yani indirilenler klasöründe ben bir klasör oluşturacağım. Şu anlık geçici olarak indirilenlere giriyorum ve buradan yeni klasör oluşturuyorum.
Ve buna diyorum ki örnek klasör. Tamamdır. Ben buna tamam derim. Downloads yani indirilenlerde örnek klasör adındaki klasörün içine yerleşecek. Extract diyorum ve bunların aktarılmasını sağlıyorum. Dosyalar çıkarıldıktan sonra alacağım bu dosyaları bilgisayarımın istediği konumuna yerleştireceğim. Sonrasında ise o klasördeki, e, ilgili dosya yollarını alıp bilgisayara tanımlayacağım. Ardından da Visual Studio üzerinden ilk projemizi açacağız sizlerle beraber. Evet, bitmek üzere ve bitti. Şimdi indirilenlere geliyorum ve burada örnek klasör var değil mi? Bu örnek klasörde OpenCV'ye girdiğim zaman, e, işte iki tane klasör var. Sources, Build. İçine girdiğim zaman bazı, e, klasörlerimiz var. Şimdi bunlar bize lazım olacak. İlk başta ben alıp şu OpenCV klasörünü, e, kesiyorum ve C diskine gelip buraya kontrol V yaparak yapıştırmak istiyorum. Buraya kontrol V yaparak OpenCV klasörünü yapıştırabilirsiniz. Artık bundan sonra bu burada duracak. Bütün konumları o klasöre göre göstereceksiniz. Ben bundan sonraki aşamalarda kendi önceki yaptığım kurulumumdan devam edeceğim. Siz ise bu videoda gösterdiğimiz kurulum klasörü üzerinden devam edebilirsiniz. Benim önceki OpenCV klasörüm, yani önceki en son kurduğum OpenCV'nin bulunduğu klasör C'de yer alan OpenCV'deki OpenCV klasörü. Ben bunun üzerinden devam edeceğim. Siz de yeni kurmuş olduğunuz o yapıştırdığınız klasör üzerinden devam edebilirsiniz. Şimdi sistem ortam değişkenlerini bizim bu OpenCV'nin bazı konumlarını eklememiz lazım. İlk olarak OpenCV'nin klasörüne geliyorum ve buradan Build seçeneğine giriyorum ve altmış dört seçeneğine tıklıyorum. V C on altı ve bin klasörüne geldim. Buradaki konumu üstten alıp kopyalayarak kontrol C ile bilgisayar ara kısmı, arama kısmına gelerek buradan ortam değişkenleri yazarak Enter'a basıyoruz ve sistem ortam değişkenlerini düzenleyin seçeneğine giriyoruz. Tekrardan göstereyim. Ortam değişkenleri dediğimiz zaman sistem ortam değişkenlerini düzenleyin seçeneği çıkıyor. Buna basıyoruz ve gelişmiş kısmından ortam değişkenlerine tıklıyorum. Ve burada sistem değişkenleri, yani alttaki o pencerenin altında yer alan path seçeneğini buluyoruz. Bakın aşağı geldiğim zaman ben path'i gördüm. Buna çift tıklıyorum ve burada neler var? Bizim konumlarımız var. Bilgisayarda çalıştırmak istediğimiz, hızlı yoldan bulmak istediğimiz, e, uygulamaların, kütüphanelerin konumları var, klasörleri. Buraya OpenCV'nin linkini de yapıştıracağız. Yeni diyorum ve yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Ben şu an yapıştırdığımı sileceğim. Neden? Çünkü eğer fark ettiyseniz zaten yukarıda bunu yapıştırdım. O yüzden siliyorum bunu. Şöyle sil diyeyim. Tamamdır. Bunu sildim. Ayrıca OpenCV'nin yine bu bin klasörüne geldik ya, bir geri gidiyoruz. Bir geri gittikten sonra lib yani library kütüphanesi var. Bunu da yine konumunu kopyalayıp buradan yapıştırıyoruz.
Şuraya geliyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Ben library'yi de burada yapıştırdığım için sorun yok. Orada devam ediyoruz yani. İkisini de yapıştırdıktan sonra tamam diyorum. Burada da tamam diyorum ve tamam diyorum. Şu anlık bizim konumlarımız kaydedildi. Şimdi Visual Studio'yu açıp burada ilk projemizi oluşturup bunun yapılandırma dosyaları olarak OpenCV'yi ekleyip uygulamamızı çalıştıracağız. Ve internetten indirdiğimiz bir görselin, e, açılmasını ve pencerede gösterilmesini sağlayacağız C plus plus ile. Python ile bu çok basit. Yani çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Ancak C plus plus ile işler biraz daha zorlaşıyor. Bu videoda işi çok daha basitleştirilmiş haliyle anlatmaya çalışacağım. Çünkü bunun kurulum aşamaları da çok karmaşık bir şekilde anlatılıyor. Merak etmeyin, çok rahat bir şekilde OpenCV Visual Studio üzerinde kullanacağız. Şimdi Visual Studio'yu açalım. Yeni bir proje oluşturuyorum. Evet, yanlış yere tıkladım. Yeni bir proje oluşturuyorum. Ve bu projeye ben C plus plus boş proje olarak seçeceğim. Şurada. Ve projemin ismini, e, ne diyeyim? Örnek C plus plus OpenCV projesi dedim. Konum olarak benim projemin kaydedileceği yeri gösteriyor. Ben D klasöründe Software C plus plus klasörü koydum. Onun içine kaydediyor her şeyi. Ama siz ekstra bir klasöre kaydetmek istiyorsanız, hani ben, e, dosyalarımı, klasör, projelerimi buraya kaydediyorum. Bu da oraya kaydedilsin istiyorsanız buradaki üç noktaya tıklayarak oradaki klasörü seçip bütün projelerinizin oraya kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. Tamamdır. Ardından oluştur diyorum ve projemin oluşturulmasını bekliyorum. Şimdi projemizin genel sekmesi bu şekilde. Ben buradan yapılandırma dosyalarını ekleyeceğim. Yapılandırma dosyalarını eklemek için ilk başta hatalı kısmı göstereyim. Hani biz nasıl hata alıyoruz? Hatalı kısmı gösterebilmek adına C plus plus OpenCV ile ilgili bir hazır kodumuz vardı. Bir görseli açan. Onu video açıklamasına yerleştireceğim. Kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Örnek kodu alıyorum, kopyalıyorum ve buradan C plus plus, e, projesine geliyorum. Sağ tık yapıyorum projenin üzerine. Şöyle. Ekle diyorum ve yeni öğe diyorum. Buraya ilk dosya nokta C plus plus dosyasını oluşturuyorum. Dosya oluşturulduktan sonra benim kod yazma ekranım geliyor ve buraya kontrol V yaparak ne yapıyorum? Yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi OpenCV'yi tanımadı. Include kısmında sorun var ve ben bunu çalıştırmak istediğim zaman hata alacağım. O yüzden ilk başta bir yapılandırma dosyalarımızı kuralım. Yapılandırma dosyalarını kurmak için yine proje ismime geliyorum şurada ve sağ tık yaparak en aşağı gelip özellikler sekmesine tıklıyorum. Özelliklerde debug seçeneğinin, yani yapılandırma türünün debug olarak seçili olması gerekiyor. Ardından C plus plus, C C plus plus sekmesine geliyorum. Bunun altında genel sekmesi var. Genel sekmesinde ek içeren dizinler kısmına biz OpenCV'deki bir klasörün dizinini yapıştıracağız. Buraya geliyorum ve OpenCV'nin kurulu olduğu klasörüme geldim. Build'e girdim. Build'in içerisinde include var değil mi? Include'u ben alıp kopyalayıp Burada ek içeren dizinlerin içerisine yapıştıracağım. Burada düzenle diyorum. Yeni seçeneğine basıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Tamamdır. Şimdi ek içeren dizinleri eklemiş olduk. Ardından bu C C plus plus sekmesini kapatıyorum ve şuradaki bağlayıcı sekmesine geliyorum. Bağlayıcıda genel kısım var. Bu genel kısımda bizden ek kitaplık dizinleri bize lazım olacak olan yer orası. Şimdi ek kitaplık dizinlerini bizim OpenCV'deki bu kütüphanelerimizin bulunduğu library klasörünün yerini belirtmemiz lazım. OpenCV build'e girdikten sonra altmış dört V C on altı, on yedi, on sekiz fark etmez. Bu sizin video izlediğiniz zaman dilimine göre değişebilir. Lib kısmına geliyorum, yani library'e ve bunun konumunu kopyalıyorum. Gelip burada ek kitaplık dizinlerini yapıştırıyorum. Şurada yeni bir seçenek tıklayayım. Evet, ek kitaplık dizinlerini de oluşturdum. Şimdi bağlayıcı sekmesinden çıkmadan giriş kısmına geliyorum. Giriş kısmında da ek bağımlılıklar. Ek bağımlılıklara da bu library, e, klasörü var ya. Buradaki OpenCV World dört yüz doksan D library'yi ekleyeceğim. Peki bu ne? Bu bizim bir kütüphane aracımız ve bunun ismi debug olup olmamasına göre değişiyor. Mesela bu debug olmadığı için OpenCV World dört yüz doksan nokta lib, alttaki de debug için olduğu için sonuna D harfi geliyor. Ve biz bunu kullanacağız debug için. İsmini kopyalıyorum. Ve şuraya geliyorum. Giriş kısmındaki ek bağımlılıklardan düzenleyi seçiyorum ve buraya yapıştırıp sonra lib diyorum. Ve tamam diyorum. Bu şekilde bunu da eklemiş olduk. Bütün bağımlılıkları yükledik. Şu an uygula diyorum. Uygula dedikten sonra tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi bizim kodumuzdaki o kırmızı yerler gitti. Değil mi? Şimdi benim bilgisayarımda açmak istediğim bir tane, e, milli takım görseli var. O milli takım görselini, konumunu ben buraya yapıştıracağım. Neredeymiş benim milli takım görselim? Buraya giriyorum. İndirilenler kısmına geldim. Milli takım nokta jpeg dosyası. Neredeymiş? Downloads, yani indirilenler kısmında. OpenCV projesine tekrardan geliyorum Visual Studio üzerinden. Ve burada Downloads'a kadar gelmişiz. Tamam. Milli takım nokta jpeg. Siz herhangi bir görseli açabilirsiniz. Şimdi deneyelim bakalım görsel açılıyor mu? Yerel Windows hata ayıklayıcısı ile çalıştıracağız. Ondan öncesinde biz debug için yapılandırma yaptığımız için buradaki seçeneğin debug olduğundan emin olun arkadaşlar. Release yaparsanız büyük ihtimalle yine çalışmayacaktır. O gerekirse onun yapılandırma dosyasını başka zaman yapacağız. Ama bu videoda çok da zorlaştırmaya gerek yok işleri. Zaten hani hali hazırda kurulumu kolay olmayan bir süreç. E, debug seçeneği seçili olacak ve yerel Windows hata ayıklayıcısı ile bu klasörü, daha doğrusu bu dosyayı çalıştırıyoruz. Ben niye her şeyi klasör diyorum ya?
Evet, bekliyoruz. Ve gördüğünüz gibi milli takım, evet, foto maçın reklamını yapmıyoruz. Milli takımın resmi, yani görseli ortaya çıktı ve güzel bir şekilde gösteriyor. Ee, buradaki kodu anlamıyor olabilirsiniz. Bu ilk aşamada sıkıntı yok. Zaten sonraki süreçlerde e, bunları göstereceğiz. Burada amacımız aslında OpenCV'nin çalışıp çalışmıyor olduğunu test etmekti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an OpenCV başarılı bir şekilde C plus plus ile Visual Studio editörü üzerinden çalışıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer yorum, soru veya fikirleriniz olursa bana Twitter üzerinden ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.